Kayıp renklerin peşinde bir varmış bir yokmuş. Renkli ormanda yaşayan Mavi adlı küçük bir kuş varmış. Mavi, her sabah gökyüzünde uçup güneşi selamlamayı çok severmiş. Ama bir sabah uyandığında ormanda bir tuhaflık hissetmiş, her yer solmuş, renkler kaybolmuş. Ağaçların yeşili, çiçeklerin pembesi, kelebeklerin sarısı. Hepsi gitmiş. Orman gri bir bulut gibi görünüyormuş. Mavi çok üzülmüş, renkler olmadan nasıl mutlu olacağız diye düşünmüş. Tam o sırada karşısına Bilge Kaplumbağa çıkmış. Mavi, renklerin kaybolmasının bir nedeni var demiş. Dün ormanda herkes birbirine kızdı, bağırdı, kırıcı sözler söyledi. Renkler de bu üzüntüye dayanamayıp saklandı. Mavi şaşırmış, ama renkler nasıl geri gelir? Bilge Kaplumbağa gülümsemiş, renkler ancak iyilik, nezaket ve paylaşmayla geri döner. Onları birlikte bulabiliriz. Mavi hemen işe koyulmuş. Ormandaki tüm hayvanların yanına tek tek gitmiş. Tavşana yardım etmiş, sincabın kaybolan fındıklarını bulmuş, kirpiye sarılmış. Herkese nazik sözler söylemiş. Hayvanlar Mavi'nin iyiliğini görünce çok mutlu olmuş. Hepsi birbirine sarılmış, özürler dilemiş, beraber oynamaya başlamış ve o anda pıt. Ağaçların üzerinde yeşil renk belirmiş, pıt pıt. Çiçekler yeniden pembeleşmiş, pıt pıt pıt. Güneş sarısıyla parlamış, renkli orman tekrar eski güzelliğine kavuşmuş. Bilge Kaplumbağa gülümseyerek demiş ki, gördün mü Mavi? Biraz iyilik, biraz sevgi, biraz da paylaşmak her şeyi güzelleştirir. Mavi de sevinçle kanat çırpmış, renkler kalbimizde başlar. Ve o günden sonra renkli ormanda herkes her gün biraz iyilik yapmayı hiç unutmamış.